İçin tercihler başladı. Tercihler için iki Eylül son tarih, sonuçlar üç Eylül'de açıklanacak. Milli Eğitim Bakanlığı daha önce bir altı Eylül olarak belirlenen tercih takviminde değişikliğe gitti. yirmi bin sözleşmeli öğretmenin ataması için tercihlerin yirmi dokuz Ağustos iki Eylül tarihlerinde yapılacağını açıkladı. yirmi bin sözleşmeli öğretmenin ataması için tercih süreci başladı. Adaylar tercihlerini E-Devlet üzerinden yapacak. Atama sonuçları üç Eylül'de ilan edilecek. Sıcak hava dalgası yurt genelinde önümüzdeki hafta ortasına kadar devam edecek. Perşembe gününden itibaren sıcaklıkta belirgin düşüş olacak. İstanbul'da ve yurdun kuzeyinde yağış beklenmiyor. Yağış bekleniyor.
Yurt genelinde hava sıcaklığı dört ile sekiz derece arttı. Mevsim normallerinin üzerine çıktı. Kavurucu sıcak birkaç gün daha etkisini sürdürecek.
Sıcak hava dalgası önümüzdeki hafta ortasına kadar devam edecek. Özellikle ülkemizin kuzey iç ve doğu kesimlerinde mevsim normallerinin yer yer dört ila sekiz derece üzerinde e, seyretmeye devam edeceğini söyleyebiliriz.